Hey bestie, göbeğinden kurtulmak istiyorsun ama ne karmaşık diyetlerle uğraşmak ne de kendini aç bırakmak istemiyorsun. Doğru yerdesin. Bugün sana gerçekten uygulanabilir, basit ve gerçekçi tüyolar vereceğim. Evet, bölgesel yağ yakmak mümkün değil ama doğru alışkanlıklar ve düzenli çabayla karın bölgesindeki fazlalıklardan da kurtulabilirsin. O yüzden sonuna kadar izle çünkü bu öneriler herkesin hayatına uyacak kadar basit. Hadi başlayalım. Yeme alışkanlıkları. Yavaş ye ve lokmalarını iyice çiğne. Basit geliyor ama inan çok fark ediyor. Hızlı yediğinde beynin daha tok hissetmeye fırsat bulamıyor ve ihtiyacından fazla yiyorsun. Denemesi çok kolay. Her lokmayı yirmi otuz kez çiğne, arada kısa molalar ver. Hem yemeğinin tadını çıkarırsın hem de daha çabuk doymuş hissedersin. Bir de seksen bölü yirmi kuralı var. Bu tam bir oyun değiştirici. Yani öğünlerinin yüzde sekseni sağlıklı ve besleyici olsun. Kalan yüzde yirmilik kısmında sevdiğin yiyecekleri yiyebilirsin. Evet, cips ya da dondurma da dahil. Önemli olan denge, yasak değil. Ufak porsiyonlarla istediğini ye, suçluluk hissetme. Buradaki asıl amaç mükemmel olmak değil, düzenli olmak. Ayrıca yüzde seksen doygunken bırakmayı öğren. Kendini tıka basa doldurma. Çünkü beynin doydum sinyalini biraz gecikmeli gönderiyor. Yani karnın çok hafif daha yiyecek alabilirmiş gibi hissettiğinde bırak. Bu şekilde gereksiz kalori almayı önlemiş olursun. Bir de yemek yerken dikkat dağıtıcı şeyler olmasın. Telefon, T V kapat. Sadece yemeğine odaklan. Tadını, dokusunu, kokusunu hisset. Bu ufak farkındalık seni hem daha mutlu ediyor hem de daha az yediriyor. Son olarak öğün düzeni çok önemli. Öğün atlama. Çünkü bu seni sonradan daha çok yedirecek. Günde üç dengeli öğün ye, acıkırsan araya bir ara öğün ekle. Düzenli yediğinde hem iştahını kontrol edersin hem de abur cubura saldırmazsın. Şimdi ne yemeliyim kısmına geçelim. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Çoğunlukla ev yapımı ve bütün gıdalar tercih et. Sebzeler, meyveler, pirinç, mercimek, yumurta. Bunlar hem tok tutar hem de vücudunun ihtiyacı olan besinleri verir. Evde yemek pişirmek porsiyon kontrolü açısından da kolay. Tabii dışarıda yemek yediğinde de panik yapma. Mesele çoğunlukla sağlıklı seçimler yapmak. Düşük kalorili ama hacimli yiyecekleri bol tüket. Sebzeler, meyveler, çorba gibi şeyler seni çok kalori almadan doyurur. Mesela yemeğe büyük bir tabak salatayla başlarsan zaten diğer yemeklerden daha az yiyeceksin. Her öğüne protein eklemeyi unutma. Protein hem uzun süre tok tutar hem de kaslarını korur. Bunun için pahalı protein tozlarına gerek yok. Yumurta, yoğurt, mercimek, tavuk hepsi iş görür. İçeceklerde ise şekerli şeylerden uzak dur. Gazlı içecekler boş kalori dolu. Yerine su, bitki çayı ya da sade soda iç. Hatta yemeklerden önce bir bardak su içmek bile daha çabuk doymanı sağlar. Arada sırada gazoz ya da kola içersen de sorun değil. Önemli olan günlük alışkanlık haline gelmemesi. Gelelim canım çekiyor, ne yapacağım kısmına. Öncelikle yiyecekleri yasaklı ya da kötü gibi etiketleme. Çünkü yasakladığında daha çok canın çekiyor. Çikolata da olur, cips de olur ama ufak porsiyonlarla haftada bir iki kez yemen yeterli. Böylece hem keyif alırsın hem de suçluluk yaşamazsın. Bir şey yemek istediğinde önce kendine sor, gerçekten aç mıyım yoksa sıkıldım ya da stresliyim. Eğer aç değilsen dikkatini dağıt. Mesela yürüyüşe çık, arkadaşını ara ya da bir şeyler yaz. Çoğu zaman o istek birkaç dakikada geçiyor zaten. Eğer hala canın çekiyorsa önce dengeli bir öğün ye.
Karnın doyana kadar ye, sonra yirmi dakika bekle. Hala istiyorsan küçük bir porsiyon ye, tadını çıkar ama abartma. Ayrıca evinde sürekli abur cubur bulundurma. Göz önünde olursa yeme ihtimalin çok daha yüksek. Bunun yerine elinin altında meyve, yoğurt ya da kuru yemiş bulunsun. Duygusal yemek konusuna da değinelim. Hepimiz bazen kendimizi iyi hissetmek için yemek yiyoruz ama bunu alışkanlık haline getirmemek lazım. Stresliyken yemek yerine mesela yürüyüş yap, birine mesaj at ya da yazı yaz. Böylece duygularını yemekle değil, daha sağlıklı yollarla yönetebilirsin. Şimdi hareket kısmına geçelim. Her gün bir saat yürüyüş yapmaya çalış. Spor salonuna gitmene ya da ekipman almana gerek yok. Eğer bir saat çok uzun geliyorsa ikiye böl. Mesela sabah otuz dakika, akşam otuz dakika. Hatta üçe bile bölebilirsin. Bölerek yapmak hem kolay gelir hem de gününe daha rahat uyar. Bunun yanında haftada birkaç gün basit vücut ağırlığı egzersizleri ekleyebilirsin. Squat, plank, lunge. Hem kaslarını çalıştırır hem de metabolizmanı hızlandırır. Karın için ise mekik, bacak kaldırma, bisiklet mekik gibi hareketler çok etkili. Nereden başlayacağını bilmiyorsan YouTube'dan egzersiz videoları açabilirsin. Emi Wong, Sharon Kim, Grow with Joe, April Han gibi kanallarda çok güzel, başlangıç seviyesi karın egzersizleri var. Hem eğlenceli oluyor hem de motive kalmanı sağlıyor. Ve işte bu kadar. Karın yağlarını eritmek karmaşık olmak zorunda değil. Sağlıklı yeme alışkanlıkları edin, çoğunlukla doğal gıdalar tüket. Canın çektiğinde ölçülü olmayı öğren ve hareket etmeye devam et. Unutma, mesele mükemmel olmak değil, düzenli olmak. Eğer bu video işine yaradıysa beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutma. En çok hangi tüyoyu sevdin? Yorumlarda yaz. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz.